Elbet bir gün sevdum, sen de unutulursun. Gül diktim bahçeye, diken sarmış bulursun. Gül diktim bahçeye, diken sarmış bulursun. Henüz layık değilken tomurcuk kadar aşka, sana gül bahçesini kim açar benden başka? Sana gül bahçesini kim açar benden başka? Gece gördüm bir rüya, sen de var mıydın güya? Rüyadan uyanınca hayaldim.